Selamünaleyküm. yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi dört Altınözü Çarşamba Pazarı. Vazgeçilmez sarım için malzemelerimi alacağım. Ve Hacı abimiz. Hacı abi, taze soğan ne kadar?
on beş lira.
Evet, iki tane taze soğan alacağız. Maydanoz?
beş lira.
Evet. Soğukluk da alıyoruz, yirmi lira.
beş lira.
Patates on iki buçuk lira. Domates alacağız, kilosu yirmi lira. Evet, patlıcan yirmi beş. Evet, karpuzların kilosu on iki buçuk lira. Altınözü Çarşamba Pazarı. Salatalık yirmi lira. Altınözü Çarşamba Pazarı yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi dört. Karpuzlar, kavunlar, muz.